İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün gece uçakla nispeten uzun sayılabilecek bir yolculuktan sonra İstanbul'a vardık. Biliyorsunuz Katar'daydım, Doha'da. Türk Hava Yolları ile İstanbul'a geldik. İstanbul'da bir sürprizle karşılaştık. Yağmurlu bir hava, şakır şakır yağmur yağıyor. Öyle özellikle Katar'ın kırk derecenin üzerindeki sıcaklıklarından sonra yani yağmuru da çok beklemiyordum. Belki zaman zaman yağması son derece normal bu mevsimde ama hep de yurt dışına gittiğimde video çekecek değilim. Bu defa da İstanbul'a geldim. Ki İstanbul bu güzel şehir ve Emirgan'dayım. İş ortağımla birlikte Emirgan'da mütevazi bir yerde kahvaltımızı yaptık. Fakat içimden geldi böyle bu güzelim Boğaz manzarası. İşte arkamda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, güvercinler, onları besleyenler, balıkçılar ileride, beride. Dedim ki böyle denizle de ilgili olsun biraz bu defa bu video. Her zaman ciddi konulara girmemiz de gerekmiyor. Ama yine diplomasiyle de ilgili olması lazım veya uluslararası politikayı ilgilendiren bir boyut olması lazım. Size bugün belki bazılarınızın duyduğu bu Rusların casus balinasıyla ilgili bir haberi paylaşacağım. Hem böyle bir buruk duygu da bırakıyor bu haber. Onun için bu hikayeyi biraz özetleyerek de olsa anlatayım. Biliyorsunuz Beluga Whale diye bilinen bir balina. Rusların casus olarak yetiştirdiği bir balina vardı. Geçmişte de haberleri yapıldı. Bu balina aslında böyle Norveç, Grönland açıklarında yaşayan bir balina türü. Bu balinanın bir özelliği vardı. Özellikle Norveç'in çeşitli kuzey sahil kasabalarında görülüyordu. En önemli özelliği şu: insan dostu, insanlarla çok iç içe. Herkes diyordu ki böyle üzerinde de Rusça yazı görünce ya bu eğitilmiş, özellikle eğitilmiş. Yani bu e, herhangi bir balina değil. E, o casus balina denmesinin sebebi oydu. Buna Norveçliler Hvaldimir adını taktılar. Yani bildiğimiz balık. Niye Hvaldimir dediler onu da söyleyeyim. Hval Norveççe balina anlamına geliyor. Yani İngilizce'deki whale, Norveççe'de hval.
Dimir'i de ekleyince bu Putin'in Vladimir'inden esinlenmişler. Yani onun o casus balina özelliğini yansıtması bakımından bu e, ismi takarak işte Rus casus balinasına böyle Hvaldimir diye bir isim takmışlar. Şimdi bunu bugün niye anlatıyorum? Tamam deniz, tamam boğaz manzarası, tamam. Emirgan güzel. Burada işte sol tarafımda da Sultan birinci Abdülhamit'in, Abdülhamit, ikinci Abdülhamit değil, birinci Abdülhamit'in yaptırdığı cami var. Yanında e, çok güzel bir çeşme var. Muhteşem bir sanat eseri ikisi de. E, tamam Emirgan güzel. Hani biz böyle size Emirgan korusunu filan da anlatmama gerek yok. Buranın başka özelliklerini de anlatmama gerek yok. Yani bir kültür, edebiyat şöleni dinlemeyeceksiniz. Yani burada öyle bir ziyafet vermiyoruz. Ama nereden çıktı bu derseniz, işte bu balina var ya, bu balina, bu Hvaldimir ya da Rus casus balinası diye bilinen bu balina ölü bulundu. Karkasını buldular. Normalde on dört on beş yaşında olduğu tahmin ediliyordu bu balinanın. E, bunlar daha uzun yaşarlar. Şimdi o karkası aldılar. Bir nekropsi yapacaklar. Yani hani nasıl insanlarda otopsi yapılır, ölüm nedenini bulmaya çalışıyorlar. Çünkü yani daha uzun yaşaması beklenen bir balinanın birdenbire cansız bir şekilde suyun içinde e, olması e, ki bunu takip eden merkezler de vardı. E, bu kadar insanlarla içli dışlı olmuş. Bu casusluk hikayesinin şöyle bir boyutu da var. Yani onların sonucu ne olur? Daha sonra belli olur. Yani tekrar bir video yapmama da gerek olmadığını düşünüyorum. Ama belki diğer bulgular da daha çok ortaya çıkar. Yani buradaki bu nekropsiden sonra e, ölüm nedeniyle ilgili veya varsa üzerinde hakikaten casusluk amacıyla kullanım amacı varsa onlar da belki netleşebilir. Dediğim gibi yani böyle veterinerlik enstitüleri vesaire de yakından takip ediyorlar. Ama bu balıkların yani buna benzer yani casusluk amaçlı veya savunma amaçlı veya e, çeşitli nedenlerle donanmalar tarafından özellikle Rusların böyle bir tecrübeleri var. Bunu geliştirmişler. Yani bir kamera takabiliyor, balığın, balıktan yararlanabiliyorlar.
E, balıkla böyle bir ilişki geliştirilmesinin e, dolayısıyla savunmaya bakan veya denizcilik bakımından e, çeşitli anlamlar taşıması mümkün. Özetle e, şimdi böyle bir konumuz da var. Hazır böyle bir ortamda dediğim gibi bir boğaz havası alırken, bir deniz boyutu varken bu balığı da anlatmadan geçmeyeyim dedim. Bugünlük de burada duruyorum efendim. Tekrar başka bir videoyla, başka konularla, muhtemelen daha ciddi konularla sizlerle bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum. Burukluğun nedenini anladınız değil mi? Yani çünkü bu balık şimdi yaşamıyor. Herkesin çok ilgisini çekmişti. Üstelik insan içine karışmış. Adeta denizden gelip sahil kasabalarında böyle Norveçlilerle, Norveç halkıyla, o kasaba halklarıyla dostluk geliştirmiş bir balık gibi. Bir de böyle bir gizemli havası, öyküsü, hikayesi olunca anlatmaya değer bir boyut kazandı. Ee, ve böyle işte savaşlar bağlamında Ukrayna'ydı, Rusya'ydı, böyle hep her zaman boru hatlarına sabotaj, falan yer vuruldu, şurada şu sıkıntılı gelişmeler var demektense buruk da olsa böyle insani boyutu da olan bir konuyu da aktardım efendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.